Arkadaşlar merhaba, 22 Nisan Cumartesi Güney Afrika Greyville'deyiz. 8 koşu olsa da orada TJK ilk 7 koşuyu aldı. Birinci koşuyla 7'li plase ve birinci üçlü ganyan başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu 3 yaşlı tayların maiden koşusu 1000 metre çim pistte. Burada 1, 5, 6 ekürü, yine 3 ve 7 numaralı taylarda ekürü olarak koşacak. Ben siyah ekürüler kazanacağını düşünüyorum. Özellikle 1 numaralı Kupoliv yarışı kazanmasını bekliyorum. Kenilworth'te daha yüksek ikramiyeli koşular koştu. 80 bin round ve 296 bin roundluk yarışlar koştu Güney Afrika parasıyla. Üçüncülük ve derecesiz kaldı son yarışında. Bugün için bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 1 numara. 1 numara kazanamazsa bile 5 numara Kevin de Melo'yla yine kazanmaya çok yakın. Ben 1'i tercih ettim. Birinci koşuda 1 diyorum. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak saat 14'te. Dişilere ait maiden koşu 1000 metre mesafeli koşuda 4 ve 7 ekürü olarak koşacak. Burada 6 numaranın çıkma ihtimali var. Muhtemelen başka atlar da çıkacak. Zaten şablonum da oldukça kabarık. Yani iki tane tek yazmama rağmen ki yani tekleri de yazdım yani. Çok da güvenilir tekleri değil ama program üzerine en fazla tuttuğum iki atı tek bırakmış olsam da yine şablonum 180 lira civarında. Muhtemelen dediğim gibi çıkan atlara denk geleceğiz. Yine düşecektir muhtemelen. Birinci ayak günün zorlu koşullarından biri. Tabi dediğim gibi program genel olarak zorlu ama birinci koşuda ben bir ayrım yapmadım. Hepsi dedim. Burada 3 at önceliğim var aslında. Ekürülerden 4 numaralı Jades Cabinet, 8 numaralı Full of Magic ve 9 numaralı Far Horizon. Bu üçü biraz önde tutuyor olsam da zor bir koşu dediğim gibi. İlk ayakta haş dedim. 9 numarada erken bahislere baktığımda oldukça ön planda tutulan bir safkan ki Melo var üstünde. Ganyan'ın çok düşük rakiplerine göre. Ben güvenemedim. Bilmiyorum, yine altılı başlamadan ganyanlara, yurtdışı ganyanlarına bakmakta fayda var. Ben ilk ayak için 4, 8, 9 önceliğim olsa da hepsi diyorum. Ekürler dahil hepsi diyorum. Ekürlerin gelme olasılığı yüksek zaten. 4 numara favorim olarak söyledim. İkinci ayak yine maiden koşu 1400 metre mesafeli. Burada da ön planda bir iki at var ama ben şablonuma tek bıraktığım safkan 1 numaralı Fibonacci oldu.
İki kez koştu. 6. ve 9. kaldı. Hani baktığımızda Totos'un öyle kolay kolay tek atılabilir bir at değil ama yani koşularına baktığımda Kenilworth'te yine 71 bin rand ve 445 bin randlık yarışlar koştu. Burası bir 68 bin randlık yarış. 6. ve 9. oldu. Tabii 6 numarada yine zorlu gruplarda koştu ki son yarışta oldukça iyi ikincilikte kaldı ama bir numarayı ben şablonuma tek yazdım. Ki Jockey de bu sezon bu pistte oldukça formda. %15'lerde kazanma oranı yaklaşık. Bir numara için tek diyorum. Rakipleri de 6, 10 ve 8. Üçüncü koşu için. Dördüncü koşu 1400 metre mesafeli şartlı koşu. 4 ve 5 numaralı atlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada 2, 4, 6 at değerlendirmemi aldım. İlki 10 numaralı Quasi for Sure ki son yarışını burada 5 numarayla birlikte koşmuştu. 5 numara 9. 10 numara o yarışta ikinci olmuştu. Çok da parlak bir koşu koştu. Aslında kazanabileceği yarışta son metrelerde nedense jokey teşviği bıraktı. Son fotoya yakın geçildi rakibine. Aynı şekilde koşarsa kazanmaya çok yakın 10 numaralı Quasi for Sure favorim. Yine son koştuğu rakibi 5 numaralı ekürlerden 5 numaralı Emilenzi Duduma ki 4 numara ekürü avantajı da var. 5 numara ilk rakibi bana göre. Sonra 1 numaralı Imposing 1,5 kilo apranti indirimiyle yarışa katılıyor. 1 numara 3. tercihime yazdım. 3 numaralı Look for Hunt, 7 numaralı Silver Operator ve atı çok iyi tanıyan 9 numaralı Mr. Master Starter. Yine son sırada da olsa şablonuma yazdığım atlar 10, 5, 1, 3, 7 ve 9. Beşinci koşu 1400 metre mesafeli handikap koşu, 15 at yarışa kayıtlı ama burada mesela 15'e baktığımızda jokey deklarası yok. Muhtemelen buradan çıkan atlar olacaktır. 5 ve 9 numaralı atlar da ekürü olarak koşacak. Burada 2, 4, 6, 7 at da buraya yazdım. Yine dediğim gibi program genelde zorlu zaten. Yani bunu derken illa da her koşuda sürpriz olacak manasında söylemiyorum. Favori plasede bitebilir. Biraz zor ama o da olabilir tabii ki. En azından benim ön görüşüm öyle. 5. koşudaki önceliğim 4 numaralı Intrepid. Buradaki favorim oldu.
Son yarışları oldukça tatminkar 4 numaranın, yani son 5.liği bile fotoda, yani 4-5 atlar aklıma girdi. 4 numara favorim. 8 numaralı Pineapple Express ikinci tercihimde öneriyorum. Sonra 6 numaralı Tizona yine şanslı gördüğüm bir safkan. 9 numaralı Ralph the Rascal ki 5 numarayla ekürü zaten. Sonra 2 numaralı Patronaj. Şu ana kadar 6 birinciliği var Patronaj'ın. 5'i bugünkü bayan jokeyi Rachel Weniker'le. Dolayısıyla bugün için de yine yazmakta fayda var. Sonra 3 numaralı Roş Kadeş ve son olarak da 7 numaralı Dondolo önereceğim. Safkan sıralamamda 5. koşu için 4, 8, 6, 9, 2, 3 ve 7. 6. koşu altılı ganyanın da 5. ayağı 1200 metre handikap koşu. 13 at yarışa kayıtlı. Burada da baktığımda 4 at notlarıma yazdım ama tek bıraktım sonunda şablon oluştururken, o da Kevin de Melo idaresindeki 3 numaralı Çeki Lady. 136 gün arası olsa da şablonuma tek bıraktığım at oldu 3 numaralı Çeki Lady. Yanına yazdığım rakipler 9, 13 ve 4. En azından bahis için değerlendirmenizi önereceğim. Ya da başka bir yerde tek atarsanız tabii ki altılıya da yazabilenler için söylüyorum. 3'ten sonra 9, 13 ve 4. Ben 3'ü tek bıraktım şablonumda. Son koşu 16.55'te başlıyor Greyville'de. Dişilere ait handikap koşu 1900 metre çim pistte. 13 kısrak yarışa kayıtlı, 2 ve 12 ekürü olarak koşacak. Burada da sürpriz sonuç çıkarsa tabii şaşırmam. 4 kısrakla geçmeye çalışacağım ben. İlki 4 numaralı Eye Catching favorim. Rakipleri 6 numaralı Chelsea Flower, 2 numaralı Fashion Nijmo ve son olarak 13 numaralı Diana the Hunters iki kez koştu. 3. ve 1. ligde kaldı. Derece olarak hani rakiplerinden biraz daha kötü derecesi var ama kazandı sonuçta, daha iyi bir derecede çıkarabilir. Son tercihimde öneriyorum. Son koşudaki sıralamam 4, 6, 2 ve 13 oldu arkadaşlar. Bu arada tabii yedili plase de oluşturmuştum. Onu da hemen söyleyeyim. Yedili plase için söylüyorum. Birinci koşuda 1 tek. İkinci koşuda 4-8. Üçüncü koşu 1-6-10.
Dördüncü koşu 5-10. Altıncı koşu 4-5-6. Yedinci koşuda 3 ve 13. Son koşuda da 4 ve 6. Bu şekilde de bir yedili plase şablonu oluşturdum. Değerlendirmelerimi de bitirdim. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.